Günaydın. Günaydın dostlarım. Şimdi fitness'a geldik. Günaydın. Evet. Evet, sendeyiz. Olaysın bacım. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın. <laughs> Korktum.
Yap hareketini. Herkesin bir hareketini çekiyorum. Şimdi bak zoomlayacağım bak.
Dur ben arkadan çıkayım ya. Kal.
Olaysın bacım.
Bir de şunu gösterebilir miyim? Bir dakika.
Göster. <laughs> Şöyle çekeceğim ama. Olay.
Tamam. Ay yanlış, senin yüzünden yanlış yaptım.
Bak bak.
İkisi birbirine karıştı ya.
Hadi bir daha.
Hangisi?
Hemen gösteriyorum. Yağmur'unkini yağmur'unkini.
Yağmur.
O kaslara bak nasıl çıkıyor.
Yağmur bana olan güveni.
Bak. Bak.
Heh. Yavaş yavaş indir ki omuzlarını titresin.
O.
Acıyor, acıyor.
Güzel güzel devam. Acıyor mu?
Bir de diğerini.
Anne kafam acıdı.
Güzel güzel. Dur.
Rabiş ya. Rabiş bunları kes paylaş hemen.
Normal şöyle şöyle bak.
Tamam.
Hadi bye. Abone olmayı unutmayın.
Bye. Bir daha söyle.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Kolu da şöyle çıkıyor ama.
Abone olmak.
İlayda.
Kullanmadım ama kaslarımı göstereyim.
Evet. Oha Yağmur.
Oy.
Oo. Yağmur ne yaptın sen kendine? <laughs> Ay, ay. Evet.
Abla acayipmişim on beş kere.
Basıyoruz. Çok iyisin bence. Başka ne? Aa, burada da kaslı biri var. Bak kaslardan fokus yapıyorum. Bak.
Oo.
Bak.
Yalnız filtre değil ha.
Gerçek gerçek. Hepsi gerçek. Evet, bunlar molada galiba arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
TikTok.
TikTok çekiyor. Benim yüzümden yandı. Sümeyye günaydın.
Son set.
İyi misin?
Nasıl son set?
Hasta mısın? Kıyamam.
Ha.
Geçmiş olsun yazın.
Ben yapardım ya. Yapayım bir set daha. Yapıyorum o zaman.
Hadi yap bakalım. Kaç kilo bu? Çok kilo. Bakın. on, yirmi, otuz, kırk, seksen, altmış, yetmiş.
Hadi arttırayım da size şov yapayım. elli beş var mıdır?
Çok ağır arkadaşlar. Oo bak burada da bir şey var. Burada da bir kaslı biri var. Bak kanatlara bakın, kanatlara. Olay.
Çekeyim.
<laughs> Hadi bir de squat yapın. Bu da ben. Hadi ne yapıyorlar bakalım. Çok heyecanlıyız.
Beş mi arttırdın sadece?
Kaç kilo bu?
yetmiş beş, seksen, doksan falan. seksen
Oha.
Makine.
Tahmin edin kaç kilo olduğunu yorumlara yazın. E çok iyisin sen bu konuda maşallah.
Biraz öyle.
Nazar boncuğu koyacağım şuralara şöyle.
Bunu on yapayım. Aa, yeter. Beş.
on mu? Bas. İki.
Bırak bırak çıkıyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece dokunuyorum.
Aferin be. Helal. Buraya alkış efekti. Bravo. Ama kaslara bir bakın.
Normalde çıkmadı.
Yani ben geri dönüyorum. <laughs> Sen ne yiyorsun? Kahvaltı.
Abla biz oraya geçecektik.
Afiyet. Sen de bir oradasın bir burada.
Ben her yerde.
Her yerdesin. Şimdi sıra bende.
Abla şey yapsana.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
Biraz ağır ama siz yapamayabilirsiniz.
Bu niye böyle durdu? Bir de benim hareketime bakın.
Şöyle. Bunu kettlebell diye düşün ama.
Doğru.
Düşünelim.
Tartışalım.
Düşünelim, tartışalım.
Bir de şöyle var. Ee, ikisini birden şey yapıyorsun.
Havaya uçuyorsun sonra.
İkisini de kaldırıyorsun.
<laughs> Şimdi uçuyorsun bak.
Ayaklarını yerden kes.
Kesiyor. Hazır mısın?
Sıçramanız kaç santim artıyor?
Ee, yüz yirmi.
on beş. Ya abi sen de bayağı kaslısın.
Yaptım.
Nazar boncuğu koyacağım her yerine mecbur. Bir poz, bir sırt ver, bir kol ver.
Nasıl vereceğim onu?
Ben de bilmiyorum. Arka kol. Oo, oha.
Merhaba canlarım, hoş geldiniz, günaydınlar. Ee, yeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, sabah bir açılış yapmıştık. Ee, fitness'a giderken açmıştım sizi. Ama güzelce bir merhaba diyeyim istedim yani. Ne yapıyorsunuz dostlarım? Hayatınız nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Ben şu aralar biraz böyle antrenman, antrenman, antrenman dönemindeyim. Ee, sezon öncesi son işte bir ayımız falan kaldı. Bir buçuk ayımız, işte kırk günümüz falan var. Ee, onun dışında neler yapıyoruz? Hemen anlatacağım size. Yani bu hafta neler yapacağımızı. Bu hafta da birlikteyiz. Ama vloga haftanın ortasına başladım. Bugün çarşamba günündeyiz. Sabah fitness'ımız, akşam altıda da top antrenmanımız var. Günlerim bu şekilde geçiyor. Atletizm yapıyorduk. O süreçleri de geçen hafta vlogda görmüşsünüzdür. Atletizmlerimiz bitti bu hafta itibariyle. Haftaya tek antrenmanlara düşeceğiz. Çünkü okullar açıldı falan filan. Sezon ön- öncesi rutinin hazırlık aşamasının bir kısmını tamamlamış olduk. Bu süreçte omzum nasıl, omzumun durumu nasıl diye merak edenler olabilir. Ee, maşallah iyi gidiyoruz. Çok şükür. Tam adım adım ilerliyoruz. Acele etmeden kontrollü bir şekilde ilerliyorum. Yani mutluyum bu sürecin bu şekilde olmasından da. Acı çektiğim günler geride mi kaldı yoksa? Her şeyin en başı sağlık. O yüzden kendinize çok dikkat edin. Her şey spor değil. Sporda başarılı olmak ya da ne bileyim. Yani her şey bunlar değil. Bunun farkına vardığım bir dönem yaşadığımı söylemiştim zaten. Biraz sohbet etmiştik. Ama sizinle böyle sohbet etmeyi de çok özledim. Ee, onun dışında e, okullar açılacak, üniversite açılacak falan. Bitti benim üniversitem yani. Birkaç dersim var. Onları alttan alıp bitireceğim. Ve onun dışında yani hayatımın garip bir dönemine giriş yapmaktayım. Böyle sizinle uzun uzun sohbet etmek istediğim bir dönemdeyim. Hayatımın farklı bir evresine geçiş yapıyorum. Bunları sizinle paylaşmak da çok istiyorum. İçeriklerimiz biraz değişebilir bu süreçte ama elimden geldiğince sizin sevdiğiniz şeylerle devam etmeye çalışıyorum. Kanalımız büyüyor. bin yüz kişiyi geçtik. Yani elli, elli kişiydik şurada. <laughs> Yani bin yüz kişi olduk. Böyle ufak ufak ilerlemesi de hoşuma gidiyor. Instagram'da kırk bin takipçimiz var. Şaka gibi değil mi? Güzel işlere adım atacağız. Hem kariyer anlamında hem böyle kendi hayatımda. Çok heyecanlıyım. Bu süreçleri de tabii ki e, videoluyor olacağım. Video çekeceğim. Ama paylaşıp paylaşmamak konusunda emin değilim. E, ama anı kalması için tabii ki de Bir yerde saklıyor olacağım. Belki paylaşırım sizinle de. Az sonra, az sonra dediğim saat kaç? Daha saat dört buçuk, bir yemek yemem lazım. Karnım acıktı. altıda antrenman var. E, tam işte e, böyle ufak atıştırmalık bir yemek yemeliyim. Bir de Instagram'a video çektim. Abla saçlarını nasıl yapıyorsun diye sürekli soruyordunuz. E, saçlarımın yapılış videosunu çektim. Yani bu şekilde yapıyorum diye gösterdim. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok da güzel yapamadım. Video olunca herhalde heyecan yaptım, anlamadım. Bugünlerde birlikteyiz. Ee, geçen hafta hafta sonu Eskişehir'deydim. Bu hafta Ankara'dayım. Gitmiyorum bir yere. Birkaç işimiz var. Onları halledebilirsek bu hafta onları da çekeceğim sizin için zaten. Böyle yani ne çok konuştum. Sizinle sohbet etmeyi çok özledim. Bu arada Gazi Üniversitesi ile ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Tercihlerle ilgili bir video çekmeyi planlıyordum. Onu çekemedim. Kusuruma bakmayın. Yani Gazi ile ilgili çok güzel videolar çekmiştik biz aslında. Ama bu süreç biraz benim ameliyat olma dönemime denk geldi. Okulda olamama dönemime denk geldi. Yine elimizden geldiğince bir şeyler yaptık. Emek verdik, çektik. Ee, paylaşacağım onları da inşallah. Bakalım. Böyle. Hadi bakalım yemek yiyelim.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the
Merhabalar. Bakın kimle buluştum.
Hasbihal zamanı.
Bayağıdır görüşmüyorduk yine Ilgın'ımla. Oturduk.
Evet, biz artık bu ayda bir görüşüp bütün ayı böyle bir tartışıp sonraki aya böyle atlatıyoruz.
Evet, öyle girmemiz lazım.
<laughs> Evet, artık aralara gireceğiz böyle.
Bize iyi geliyor. Evet. Hatırlıyor musunuz ya? Aslında vloglarımda var, var olabilirsin belki.
Var, varım. Birkaç tanesinde varım.
Buluşurken yine çekmişimdir.
Aynen öyle. Ama vloglarına ama az denk geliyorum. Çok fazla şey yapmıyorum.
Evet. Artık
Ben de bir gün sana soru cevap yapabilir miyiz?
olur tabii ki. Yapalım.
<laughs> İçiyordum.
Yapalım yapalım. Evet, ben böyle bir şey düşünüyorum. Mesela voleybolcu arkadaşlarımla ne bileyim.
Ne zaman birlikte oynadınız?
Soracağım.
İşte kamplarınız nasıl gidiyor falan.
Aynen, nasıl? Heh.
İki kişiyle cevap. Melda şey desene. Lütfen bunu istiyorsanız yorumlara yazar mısınız falan.
Evet, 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 evet derim.
Der, der misin?
Bunu yorumlara yazın. Instagram'dan da paylaşayım hatta. Diyeyim ki Ilgın'la ben soru cevap yapacağım.
<laughs> Evet hayır anket.
Voleybolda.
Ben evet'e basacağım.
Tamam, karar verdik.
Slow, breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.
Merhaba arkadaşlar. O yüz ifadem benim bütün. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Biz şimdi antrenmandayız. Ne oluyor şu an bilmiyoruz. Ve Melda'ya abone olun lütfen artık. Abone olun ha. Yeter artık değil mi Melda?
Yeter.
Yeter.
bin yüz beş abonem olmuş. bin yüz beş.
Bravo. Buraya edit girecek değil mi ama? Alkış editi var.
Evet.
Poz ver. Poz versene.
Hello. Sen hiç gelmedin.
Yani ne demek ben?
Sen hiç görünmedin.
Ee,
Evet, anlat kendini anlat.
takımın en küçük oyuncusuyum.
Evet.
on altı yaşında ve çıtırım.
Çıtır. Ceylin'imiz.
on altı.
on altı nasıl on altı?
Gidiyor. Finish training. Benim İngilizce.
Her şey kayıt altında. Seni dinlemeye geldi herkes. Yok bir şey oldu sandım.
A- aşağıya koyacağım. Büyükşehir derken.
Dedi.
Olmaz. Sen bizden izin aldın mı?
Alsana.
Dava açacağım.
Bir, iki, üç. Büyükşehir.
Bir daha lütfen benim elimi orada burada paylaş. Benim elim kıymetli.
Ben yarın haber veririm. Şeyde tamam. Antalya'da yirmi bir yirmi.
Bu bilgileri kimseyle paylaşmayalım.
Kaçalım.
<laughs> Tek başına şöyle duruyor.
Hello. Antrenmana geldik şimdi. Cuma günü haftanın son günü. Bugün antrenmana katılamayacağım ben ama yine de geldim. Buradan tedaviye gideceğim. Omzum birazcık ağrıdı dün. O yüzden yine de ama antrenmana bir gelmek istedim. Böyle yani kızları çekerim size.
Two thousand years later.
Yok hadi. Arkadaşlar bakın ne aldık. Ya ben biz almadık da. Anıl Akyol almış. Heyecanlıyız. Aşkım çanta hediye diyor. Hadi açalım. Aç bakalım. Ay, kurulum yapıyoruz.
Şurası vurmuşlar mı ya?
Bir şey olmaz. Yorumlarını bekliyoruz Anıl Bey.
Değiştirmek istediğim bir şey olursa diye. Şöyle.
Hmm.
Bıç, bıçak setimiz, alyanımız.
Oo, çok havalı. Aşkım ha, sen beni de tanımazsın artık.
Nasıl tanımayayım aşkım sen? Bunları açtık. Şarj aleti olacak bir yerde.
Oha, çok güzel.
Evet. Şarj aleti adaptörü Samsung olması lazım.
Adaptör.
Şarj adaptörü. Göstereyim.
Bu da şarj aleti.
Çanta hediyeli mi dedi aşkım?
Çanta hediyeli yazıyordu. Bu da şarj aleti.
Aha çantası da burada.
Aa kız. Ağır ağır.
Tut.
Aç hadi. Ben bakıyorum buradan. Aa, katlanıyor.
Işığı aşkım. Evet. Bu da ışığı.
Ayak koyma yeri. Çok tatlı. Tekerlek falan olay.
Bir bıçağı verir misin oradan?
Vermem.
Evet açıyorum.
Nasıl açıyorsun?
Şimdi açıyorum.
Dur öyle açılmıyor.
Dur.
Evet.
Kalktı.
Oturması lazım. Evet.
Tamam.
Aha, çok güzel.
Ayaklığı nerede?
Orada.
Tıkı tıkı.
Burada da. Burada yok mu? Ha, burada yok.
Ha burada yok. Ha orada yok. Ha bu. Şunu çıkaracağız.
Çıkar bıçak.
Bıçak ver bakayım.
Çok güzel. Hemen binsene bir. Bunun şeyi ayarlanıyor mu aşkım? Boyu moyu. Sök bakalım.
Sen sök hadi. Bunu da sen sök.
Hayır sen sök.
Bunu da sen sök. Bunu da sen sök.
Sen sök. Sen sök.
Bunu da sen. Hani mavili mavili sen sök.
Dur bakayım.
Dur.
Dur şuradan mı söksek?
Aşkım ben bunu kaçıracağım senin elinden, haberin olsun.
Tamam. Kaçır. Sana araç, araba alacaktık.
Aa.
Hani ne oldu?
Range Rover'ım nerede?
Hı.
Bunlar ne aşkım?
Bunlar Range Rover. Onlar da şey anahtarı. Dursun onlar orada.
Ah.
Dur. Sağ sinyal yanmıyor mu? Sola sinyal yanmıyor herhalde.
Nerede yanacak sinyal?
Ha bu arttırıyormuş. Üçüncü volt tamam.
Ha.
Bu da ışık.
Aa! <laughs>
Bu ışık kapatıyor. Bak. Dur. Hı, bir de şimdi bak izle. Gördün mü?
Çok tatlı.
Bir şey sürtüyor ama neyse.
Aşkım o pa- pamukçukları falan temizleriz. Oo. Bu hızlı biraz.
Hmm.
Oo. Çok iyi. Aşkım dur. Dursana. <laughs>
Bir de bu.
Gerçek eğlence. Aşkım. Günaydın. Günaydın değil bu arada, saat üç. Modumu yakaladım mı? Kahvemi içeyim. Şarkıyı kapat, telif yerim.
Söz söz olsun, söz müzik.
Müzikten de yiyorum, şeyden de yiyorum.
Hmm.
Saat üç oldu. Ben hazırlandım. Kahvemi içiyorum. Kahvaltı yapacağım. Anıl'la birlikteyiz bugün. Birkaç işimiz var.
Nereye gidiyoruz? Bilin bakalım.
Hayır, bu bilgileri vermeyeceğim. Nazar mazar değer bir şey olur.
Aynen.
Söylemeyeceğim hiçbir şey.
Gizli saklı.
Sizden gizlediğim çok büyük bir olay var ama öğrenci <laughs> öğrenirsiniz yakında. Böyle yani. Makyajım nasıl olmuş? Bacım, söyleyin. Yorumlarda bir yazın. Ben şimdi kahvaltı yapacağım. Bugün cumartesi günü bu arada. Böyle boş bir günüm yani. Antrenman falan yok. Anıl'la birlikte işlerimizi halledeceğiz. Böyle ara ara size de açarım. Kanalıma abone olun. Böyle gidiyoruz şimdi. Aa, ne oluyor? Bu anı çekseydim kaza anı olurdu.
Ben bir tanem ter içinde, içinde ley ley.
Merhaba arkadaşlar. Utandım birden, dur konuşamadım. Bugün konsere gidiyoruz. Ben de sizi yanımda götürmek istedim. Bu kadar söyleyeceklerim. Anıl da var. Öyle gidiyoruz yani. Kimin konserine gidiyoruz? Motive. Motive, motive yani. Motive için gidiyorum bir yerde de. Abi bana mı süreceksin? Ne yapacaksın? Niye bekliyorsun ki? Motive, Güneş, B G geliyor. Ilgınlar da orada olacak. Yani onlarla buluşabilirsek onlarla birlikte geleceğiz. Ben çok heyecanlıyım bu konser için. Böyle. Böyle yaptım. Makyajıma bakın hele. Hele bir bakın. Bir de uzun kollu giydim. Anılcım da uzun kollu giydi. Çünkü neden olmasın? Artık havalar soğudu diye. Anlat, hayatın nasıl gidiyor? Biraz da sen konuş. Anlat.
Yo.
Anlat, ne yapıyorsun?
Yo. Sabah akşam
Evet.
antrenman, idman. Antrenman, idman, idman, antrenman.
Sürekli bizim hayatımız bu arkadaşlar.
Böyle de bu arkadaşla ilgileniyorum sürekli.
Yalan. Bana hiç bakmıyor.
Bakıyorum bak.
Tüm ah dur. Ah dur.
Bakıyorum bak.
Tüm Türkiye duysun.
Bak bakayım. <laughs>
Abi sinyal denen bir şey var değil mi böyle sağa dönerken sağa yakarsın, sola dönerken sola. Arkadaşlar Anıl yalan söylüyor. Benimle de hiç ilgilenmiyor. Sürekli işte. Boş gördüğüm vakit ben de onu bir ya konsere gidelim diyorum ya başka bir şey yapalım diyorum. Böyle yani. Telif yerim diye konserde çok çekmeyeceğim ama önemli değil. Telif yiyebilirim. Ne olacak sanki. Motive bana şey izin verir. Çok heyecanlıyım. Sefo konseri gibi yine tek başıma bağıracağım galiba tüm şarkılarda. <laughs> Böyle. Bekliyoruz, sıradayız. Çok sıra var ama. Saat altı buçuk oldu. Beşte kapı açılıyor demişlerdi.
İnadına dene yapılayıp bulamazsan evini. Ne dua ettim ben her gecende.
Sevgililer, özelim birer birer. Üzerinden belki sekiz bulmuştuk kurallar çiğnemişiz. Arabalı bakışlarımda yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan beri, suçlarımdan beri.
Hazır mıyız? Let's go şimdi. Erkek kesti erkek yok şepe, yok saygı yok şepe. Sana yaptı bir partili değil. Bunları say benim vaktimi değil.